Merhaba arkadaşlar, Ev Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu izlediğinize göre muhtemelen evde kuş besliyorsunuz veya kuş beslemeyi düşünüyorsunuz. Peki besleyeceğiniz kuşları mutlu eden ve üzen şeylerin neler olduğunu düşündünüz mü? Bu videomuzda ev ortamında beslediğimiz kuşlarımızı mutlu eden ve üzen şeylerden bahsedeceğiz. Önce kuşlarımızı mutlu eden şeylerden başlayalım. Eğer tek kuş besliyorsanız sürekli ona ilgi göstermeniz, vakit ayırmanız, onunla konuşmanız kuşunuzu mutlu eder. Sizin ona doğru elinizi uzatmanız ve onun da uçarak elinize gelmesi sizden korkmadığını, size karşı güven duyduğunu ve aranızda bir bağ olduğunu gösterir.
Daha için.
Kafes, muhabbet kuşlarının kendilerini güvende hissettikleri bir alandır. Bu alanın geniş olması, tünekten tüneğe zıplamalarına, kafes içinde kanat çırpmalarına, salıncakta sallanmalarına olanak sağlar ve bu da muhabbet kuşlarını mutlu eder. Küçük bir odanızın olduğunu düşünün. İçinde eşyalar tıkış tıkış, size hareket alanı kalmıyor. Bu sizi huzursuz eder. Kuşlar için de küçük kafesler, yanlış kafes düzenleri onlara hareket alanı bırakmaz ve böylelikle mutsuz olurlar. Kuşların yaşam alanı olan kafes içerisinde tüm ihtiyaçlarının karşılanıyor olması onları mutlu eder. Her gün taze yemler, yine her gün tazelenmiş su, yem yedikten sonra yediklerini sindirecekleri kum, kalsiyum ihtiyaçları için kalamar kemiği, gagalarını törpülemek için mineral blok ve gaga taşları, belli aralıklarla kafese konulan nefis mamalar, sebze ve meyveler, kemirecekleri ağaç dalları ve oyuncaklar onları gayet mutlu edecektir. Her sabah kalktığınızda kuşun bulunduğu odaya gidip yem ve suyunu değiştirirken onunla konuşmanız kuşunuzun dikkatinden kaçmayacaktır. Sahibinin her gün aynı saatlerde onunla ilgilenmesi onu mutlu edecektir. Her gün aynı saatlerde oyun, her gün aynı saatlerde kafes dışına salınması, her gün aynı saatlerde uyuması, uykusunu alması kuşunuzu mutlu edecektir. Kuşların gün içerisinde uçmalarına izin vermek onları çok mutlu edecektir. Kuşların her gün uçmaları onların sağlıklı kalabilmelerini sağlar. Biz kuşlarımızın günde iki defa ve ikişer saat uçmalarına izin veriyoruz. Öğleden önce oda içerisinde uçup oyun oynuyorlar. Öğlen yiyecek ve dinlenme molasından sonra öğleden sonra tekrar oda içerisinde uçuyorlar. Ve bu onları çok mutlu ediyor.
Kuşunuzla alçak sesle konuşmak, ıslık çalmak, şarkı söylemek onu mutlu eder. Mutlu olan ve size güven duyan kuşunuz sizin konuştuklarınızı taklit etmekte zorlanmayacaktır.
Tarçın. Aşkım. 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 Aşk Tarç.
Eğer kuşunuz ile fazla ilgilenemiyorsanız ona mutlaka kendi cinsinden bir arkadaş almalısınız.
Tarçın.
Aynı kafeste yalnız kalmadığından dolayı kuşunuz sıkılmayacaktır ve mutlu olacaktır. Peki kuşumuzu neler mutsuz eder? En başta yalnızlık. Kafese terk edilmiş, suyu ve yem değişikliği dışında ilgi görmeyen kuş mutsuzdur. Uçmayan kuş da mutsuzdur. Hasta kuş mutsuz kuştur. Temizliği, beslenmesi ve bakımı yapılmayan kuş hastalanabilir. Bu da mutsuzluk sebebidir. Değişiklikler kuşları mutsuz edebilir. Muhabbet kuşları belirli bir düzene alışık kuşlardır. Sürekli kafeslerin yerinin değişmesi, kafes içindeki düzenin değişmesi kuşları mutsuz edebilir. Tüy değişimi kuşlar açısından sancılı ve zor bir dönem olduğundan bu dönemde mutsuzdurlar. Kanatları kesilen kuş mutsuzdur. Evcilleştirmek ve uçmalarını önlemek amacıyla kanatları kesilen kuşlar maalesef mutsuz kuşlardır. Eşinin ölmesi kuşu mutsuz eder. Dişi veya erkek kuşunuzun eşinin ölümü onu derinden yaralar ve onun ölümüyle yas tutarlar. Kuşunuzun mutlu olduğu ve sizi sevdiğini gösteren bazı davranışlar şunlardır. Kafese yaklaşıp ona seslendiğinizde size doğru geliyorsa sizi seviyordur.
Aşkım. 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 Cici kuş. Aşkım.
Kuşunuz kendiliğinden kafanıza, omuzunuza geliyorsa bu da sizi sevdiğini gösterir. Öten kuş mutlu kuştur. Kuşunuz gün içerisinde mırıldanarak ötüyorsa halinden memnun ve mutlu kuştur.
Arkadaşlar, tabii ki hepimiz minik dostlarımızı çok seviyoruz. Onları anlayabilmek, sağlıklı ve mutlu olmalarını sağlayabilmek için çaba harcıyoruz. Onlar iyi olduklarında biz de mutlu oluyoruz. Bu nedenle hiçbir zaman ilgi ve sevgimizi onlardan eksik etmeyelim. Onları yalnızlığa terk etmeyelim. Onların bizi anlayabildiklerini hiç unutmayalım. Yeni videolarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.
Limon.